Deprem bölgesindeki on bir ilde son yapılan seçim olan iki bin on dokuz yerel seçimlerine göre seçmen sayıları değişti. Yüksek Seçim Kurulu istatistiklerine göre deprem bölgesindeki on bir ilden yedisinde seçmen sayısında artış, dördünde ise azalma görüldü. Deprem bölgesindeki on bir ildeki iki bin on dokuzda toplam sekiz milyon beş yüz altmış üç bin dört yüz on olan seçmen sayısı sekiz milyon dokuz yüz doksan üç bin üç yüz kırk dokuza çıktı. Böylece deprem bölgesinde iki bin on dokuz yerel seçimlerine göre seçmen sayısında yaklaşık yüzde beş oranında değişim yaşandı. Seçmen kütükleri adrese dayalı olarak hazırlanıyor. Y S K Başkanı Ahmet Yener, yaklaşık yüz otuz üç bin seçmenin deprem bölgesinden diğer illere kaydını aldırdığını açıklamıştı. Seçmen sayısının azaldığı iller Malatya, Kahramanmaraş, Hatay ve Adıyaman olurken verilerse şu şekilde. Malatya'nın iki bin on dokuzdaki yerel seçimde beş yüz altmış bir bin yedi yüz sekiz olan seçmen sayısı beş yüz otuz bin yedi yüz on dörde düştü.
Tamam, gelsin alın.
Kahramanmaraş'ın iki bin on dokuzda yedi yüz elli dört bin altı yüz dört olan seçmen sayısı yedi yüz elli üç bin iki yüz seksen yediye geriledi. Depremin en çok yıkıma yol açtığı illerden Hatay'da da iki bin on dokuzda bir milyon altmış yedi bin sekiz yüz on yedi olan seçmen sayısı bir milyon altmış iki bin kırka düştü. Hatay'da seçmen sayısı beş bin yedi yüz yetmiş yedi kişi azalmış oldu. Adıyaman'ın seçmen sayısı iki bin on dokuzda dört yüz beş bin beş yüz yetmiş dokuz olan Adıyaman'da seçmen sayısı altı bin dört yüz elli dört kişi geriledi. Yaşanan yıkıcı depremlerin ardından seçmen sayısı artan illerse Şanlıurfa, Gaziantep, Diyarbakır, Kilis, Osmaniye, Adana ve Elazığ olurken bu illerdeki verilerse şu şekilde. Şanlıurfa'da iki bin on dokuzda bir milyon doksan üç bin beş yüz on beş olan seçmen sayısı bir milyon iki yüz on dokuz bin dört yüz kırk beşe çıktı. Gaziantep'te iki bin on dokuzda bir milyon iki yüz yirmi yedi bin dört yüz elli beş olan seçmen sayısı bir milyon üç yüz elli sekiz bin sekiz yüz otuz ikiye yükseldi. Diyarbakır'da iki bin on dokuzda seçmen sayısı bir milyon kırk sekiz bin iki yüz elli olan Diyarbakır'ın seçmen sayısı da bir milyon yüz kırk üç bin sekiz yüz seksen yediye çıktı. Kilis'te iki bin on dokuzda seçmen sayısı seksen yedi bin üç yüz yirmi olan Kilis'in seçmen sayısı da doksan altı bin dokuz yüz yirmi beşe yükseldi.
iki bin on dokuzda seçmen sayısı üç yüz altmış iki bin yedi yüz elli dokuz olan Osmaniye'nin seçmen sayısı da üç yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan sekize çıktı. Adana'da iki bin on dokuzda bir milyon beş yüz otuz beş bin üç yüz otuz iki seçmeni olan Adana'nın seçmen sayısı bir milyon altı yüz on iki bin altı yüz seksene çıktı. iki bin on dokuzda dört yüz on dokuz bin yetmiş bir seçmeni olan Elazığ'ın seçmen sayısı ise dört yüz otuz bin dört yüz on altıya yükseldi.